Hepinize merhabalar, bendeniz Diablo Rewas. Bugün sizlerle birlikte Goal Kicks... Dur, unuttum ismini. <laughs> İsmini unuttum oyunun. Oyunun ismini unuttum ya.
Goal Kick Simulator.
Goal. Evet. Goal Kick Simulator adlı oyunun
Goal Kick Simulator.
Goal Kick Simulator adlı oyunun ikinci videosunu çekiyoruz. O zaman devam edelim. <laughs> Dedim yani. Video arası hiç kasmadım çünkü video biter bitmez diğer ikinci videoya geçtim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Hemen şuradan atalım, bir top vuralım. Ya unuttum şunu. Gitmez ki. Teleport diyelim. Hemen şuradan şunları geliştirelim. Şunu şöyle bir K olacak şekilde geliştireyim.
Hmm.
Ondan sonra şunların ikisini abanacağım.
Şuraya. Ben sen de buradan.
Şöyle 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 şunu biraz da şunu geliştirdik mi?
Aa, bir de sen buraya gel.
Tamamdır. Şimdi şuradan şunu al.
Hayır, atamıyor.
3K gem verdi. Hızlı hızlı rebirth atacağımızı düşünüyorum.
Ay.
Bakın ya, bu şimdiden bu kadar para alıyorsam yani ilerisini düşünmek istemiyorum ya. İlerisini düşünmek istemiyorum. Üf, şimdiden 1 milyon kastık ya. 1,5 milyon. Ya bu arada topların raritesi çok fark ettiriyor arkadaşlar.
Ne atamıyor?
Haberiniz olsun. Buradan atar herhalde ya.
Hayır hayır.
Evet, atıyormuş buradan.
Aa, benimki buradan da atıyor. Aa,
Güzel. Ben şu an 2,5 milyon kastım mesela. 3 milyon hatta.
ben bu da buradan atar.
Şöyle biraz daha şöyle vurayım.
Atamıyor.
Çok güzel para geliyor ya. İnanılır gibi değil.
Atarsın ya. Her güzel top var elinde.
Benim mi?
Yok benim.
Ha. Hadi vurduk.
Benim şey.
Uf, 9 milyon ya. Çok fazla para kastım şu an. Aşırı fazla. Hemen bölgeleri hızlı hızlı açalım. Sonra gidelim şimdi 2 milyon açacağız. Sonra 20 milyon.
Abi rebirth atıyorsun.
Rebirth atacağım da paranın çoğu boşa gidecek işte. Ondan biraz atasım yok. Teleport. Şöyle hemen şuradan da şunu da 100K'ya getirtelim.
Ya para sıkıntı değil ya. Parayı kasarız her şekilde yine de. Beach. En son bölgeye gidelim. Buradan atarız herhalde. Şu an eminim ki. Bakalım atabiliyoruz mu? Hadi. Vurduk vurduk. Gol oldu. Evet. Evet, vurduk ve gol oldu. Şöyle şuradan da vuralım. Bizim eleman buradan vuramaz diye düşünüyorum. O kadar güçlü değil çünkü. Bakalım bizim şu an başka bir boostumuz var mı? Para boostumuz olsa güzel olurdu. Ama yok. Evet. Şansımıza küselim. 20 milyon kasacağım. Diğer bölgeye geçeceğim. Sonra bir daha ekstra kasıp şey yapacağız arkadaşlar. Neydi onun adı? 20 milyon kasacağız. O bölgeye gideceğiz.
Rebirth
O bölgeden şey açacağız. Top açacağız. Sonra gideceğiz. Rev atacağız. Ondan sonra ne kadar ilerleyebilirsek ilerleriz. Ondan sonra videoyu biraz durdururum isterseniz. Hatta kasarız. Ondan sonra devam ettiririz. Hızlandırılmış videoları çok seviyorsunuz anladığım kadarıyla. Araya müzik koyduğum için mi ki acaba? Bilinmez. Ama seviyorsunuz. Bu gerçeği değişmiyor. 20 milyon kastım neredeyse ya. Çok iyi oldu bu. Oha.
Hep aynı şey çıkıyor ya. Sandalye falan çıksın abi.
Sen hangi bölgeden açıyorsun ki? Ha. 1-2 milyonluk yerden mi açıyorsun şu an?
Yok abi.
20 milyonluk yerden mi?
<laughs> Abi ben çok yerindeyim.
Niye ya? Aynı başladık o.
Abi %6'lı çıktı. Hani yastık vardı ya.
O bana da çıktı.
Abi hani yastık vardı ya o
Onunla kastım ilk başta bayağı bir güzeldi aslında, iyiydi. Bir sonraki bölgenin nadir topu var bende ya. Hadi vurduk vurduk gol oldu.
O da.
20 milyonluk bölgeyi açacağım şimdi.
Oy.
30 milyon kastım. Hadi bu da gol olsun. Ben gol olmama şansı yok.
Ah.
Hemen şu 20 milyonluk yeri açıyoruz. Sonra gidip egg açacağız. Sonra teleport diyelim, hemen egg açalım. 500K üstü. Ucuz ucuz, çok ucuz. Çok ucuz. Niye bu kadar ucuz bilmiyorum.
Hemen 2 milyon yaptım abi. Direkt rebirth atlayacağım.
2 milyon istedi değil mi?
Evet.
Ya ben şu nadirlik
Bir üçüncü rebirth'te 30.
Ha, ya ben şu nadirlerden birini çıkartmam lazım bu bölgeden. Aha çıkarttım. Hangisini çıkarttım? Ha, bilgisayar çıkarmışım ben. Şu para bitene kadar açacağım. Nadir bir şey çıkar ya da çıkmaz. Şansımıza kalmış. Aha bir tane daha bilgisayar çıktı.
Yani çok da öyle güzel aman aman bir şey diyeceğim bir şey çıkmıyor. Keşke çıksa ya. Güzel olabilir.
Buradan da atıyor kral be.
Bakıyorum da şu an açtım da hiç güzel bir şey çıkmadı. Hep bilgisayar çıkıyor. Nadir olması gerekmiyor muydu bu bilgisayarın ya?
Abi çok iyi. Abi bilgisayar iyi aslında.
Aha, nadir bir şey çıktı. Hangisi çıktı? Aha, ah. Master Box çıktı. Epic çıktı. Güzel. Güzel. Çok güzel. Güzel. Of, 560 veriyor. Çok güzel. Çok güzel. Bundan şimdi 2 milyon istiyor. 2 milyon hemen rebirth atalım sizinle birlikte. Evet. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın. Şunları sileceğim. Biraz da para kasmanın taktiği budur işte. Bak 1 milyon param oldu. <laughs> Bugünü bulduk. Şimdi buradan ne yapalım? Kaç tane verdi bize? 3 tane var. Luck 1 alabiliriz. Gerek var mı? Düşündürücü. Ama biz şunu alalım bir tane. Bir tane tıkalım. 6 tane istiyor. 2 tane daha rebirth atmamız gerekiyor. Unlock the Park. Parka kadar gitmemiz gerekiyor. Hemen şuradan paramızla şey yapalım. Bu gençlerimize de geçirelim karakterimizi. Şöyle bir 10K'lık şuna uf, biraz fazla geliştirdim onu. Farkındayım arkadaşlar, kusura bakmayın.
Abi ben şey birden dörde kadar bir sayı söylesene abi. <laughs> Bir daha.
3.
Okey.
Of, şimdi bayağı hızlandık da. Değer miyiz bilmiyorum.
Abi gele gele en kötüsünü çıkarttım.
Aga be. Ne diyelim, her zaman şanslı olacağız diye bir şey yok. Uf, ilk bölgeden 800K para aldım. Güzel oldu ya. Mastery Box bayağı op bir şey.
Aa, burada yazıyor mu?
Bu parayla herhalde de sona kadar gidelim.
Abi ya ben bari neden onu kullanacağım.
Şuraya gideyim hemen, şuradan bir tane atayım.
Var.
Güzel, 4 milyon kastık.
Top verebiliriz.
Çok hızlı para kasıyorum ya. Çok hızlandım. Ya videoyu böyle bir şey değil mi? Aa, durdurmama böyle hızlı hızlı ileri sarmama gerek bile yok. Yani öyle bir hızlı para kasıyoruz. 2 milyonluk yeri açtım şu an.
100 milyonluk yeri açarız herhalde ya diye düşünüyorum ama önce şunları biraz geliştirelim. 69, 70. Burayı açtığına göre şimdi buradan burası da açılmış olması lazım. 650K mı? Üf. 650K istiyor bu ortadaki. Süper backpack. 650K gem istiyor. Çok pahalı lan. Neyse hepsini birer tane açalım.
Abi o çok pahalı.
İlk önce bir tane basic açacağım şimdi. Hadi bakalım. Sen söyle şimdi sen bana bir tane rakam.
Abi 90K'lı aç. O en iyisi. 90K'lı aç. O en iyisi.
Dur 650 kalk açacağız da bir tane rakam söyle sen bana.
2.
Bakalım ne geldi. Ah, kötülerden biri. Yapacak bir şey yok.
Yüzde kaçlık geldi abi?
En düşüklerinden üçünden biri. Bir tane daha rakam söyle.
Abi bu sefer 3.
Bakalım. Aa, %20'lik geldi.
Yine mi kötü geldi?
%20'lik geldi. Güzel.
Aa, abi o çok iyi. Bunda bende de var. O çok iyi. Golden Man değil mi abi?
Hı hı.
O çok iyi abi.
Lan ben kaç tane takıyorum? Ben niye 3 tane takabiliyorum?
Abi en fazla iki. Abi iki tane nasıl?
Ben şey aldım.
Abi top koyabiliyorsun. Equip diyebiliyor musun abi?
Daha diyemiyorum çünkü daha karakterim yok. Ha, ben şey aldım az önce. Ekstra takmayı aldım.
Robux'lar.
Yo. Rebirth attım, parayla aldım.
Nasıl?
Alabiliyor muyum?
Aldın mı öyle?
Evet.
Allah Allah. Bende niye öyle olmuyor? Topu yok galiba onda. Olmuyor abi bende. Abi sen kaç tane rebirth attın? İkimiz de iki. Allah Allah.
Bunları bırakamıyorum böyle ya.
Ha. Abi tıklaman lazım.
Ya bunlar bozuk. Çözemedim bunu. Neyse ya, buna gerek yok bunlara çok şu an. Takıl dursunlar da yeter.
Abi şeyde yazıyor. Kart yerinde var ya, orada yazıyor. Ne yapacağım?
Ya uğraşmak istemiyorum onlarla ya. Çok da lazım değiller. Onlarsız da kasıyorum parayı sonuçta. Yani onlar olunca ekstra bir şey değişmiyor sonuçta. Hadi bakalım. Gol oldu. 8, kaç milyon vardı lan? 3 milyon vardı bir vuruştu. Güzel. 20 milyonluk geri de açalım hemen. 33 milyon mu kasmamız gerekiyordu şimdi bizim?
30 milyon 800 abi.
Ha, o zaman kasarım ya ben çok rahat. Şu an bile kasarım hatta. Evet.
O kadar diyorsun.
Hadi bakayım.
Yetişmiyor. Çarpı 2'den.
Bozuk bunlar ya. Harbiden diyorum bozuk. Teleport diyeyim hemen. Şimdi şuradan hemen geliştir. Geliştireceğim, ne olacak? Word 1 Areas. Açtım. Şimdi ne kadar istiyor peki? Niye buraya attı ki bu? Garip. Çok garip. Bakayım. Ne, kime şunu bir ha. 3 tane istiyor. Niye hep 2 tane 2 tane veriyor bu? 218 milyon istiyor. Çok fazla istiyorsun ya. Çok fazla istiyorsun. Neyse. 348K Games'imiz var. Güzel. Hemen gidelim. İlk topu atalım. Sonra hızlı hızlı gelişelim. Hı, tamam. Bu kadar gelişme yeter. Tamamdır.
Şimdi şuradan bir vursam girer herhalde. Girdi, evet. Şimdi az önce 3 milyon alıyordum oradan. Büyük ihtimalle şimdi daha fazla alacağım. Çünkü para boost'u bastığım için daha fazla vereceğini düşünüyorum. İnşallah. Hadi bir kez daha vur. 4 milyon. Güzel. Çok güzel. Dur hemen teleport diyelim. Geliştirebildiğimiz kadar geliştirelim bunları. Hı. Daha geliştiremiyoruz. Arkamız dönük atıyoruz topu. O kadar proyuz ki. Hemen şöyle hızlı hızlı açalım buraları. Bir rap de atabilir miyiz bilmiyorum. Emin de değilim. Ne yalan söyleyeyim. Ama isterseniz orayı şimdi buradan hızlandırayım. Rap'i atacak kadar parayı biriktirene kadar ondan sonra geri gelelim. Nasıl fikir? Bence güzel bir fikir. O zaman ne yapıyoruz? Rap atana kadar kasıyoruz. Buraları hızlandıracağım zaten. Videoyu direkt kesmeyeceğim. Dert etmeyin yani. Bir gol. Neyse o zaman bundan sonrasını hızlandırıyorum. İyi seyirler.
I don't get what I want, I get what I need. Every single day I'm heading off to my dream, and I get everything that I damn well please. I don't give a damn if you all listening to me, cause I run it. I'm the only one that really want it. I'm the only one that's really on it. I'm just being honest, I'm just doing everything I promise, cause I want it bad enough that I'ma make it as an artist. And I know I'm not the smartest, and I know I'm not the largest, but I promise you that I'ma be the one that worked the hardest, cause I promise you that I'm just getting started. And I promise you that my skills are getting sharper, so I'ma get charted. Can't be guarded, nah, I'm the one to get retarded. Get the party started, yeah, get the party started, yeah, so let me get up on it, yeah. Bitch, you got me fucked up, I don't know what's up. Pour that shit in my cup, we bout to turn up. Crank this shit up so loud, sounds like we're sold out. In front of a whole crowd, we lose control now. Y'all take this shit too personally. Everybody got a different version of me. Everybody gotta be learning from me. Everybody wanna be working with me. And I feel like there's uncertainty and urgency to find out what you wanna be. But honestly, we change our minds constantly, so stop and breathe to find out who you wanna be.
Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me, failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because I want this. Don't try to stop me now. Don't try to stop me now. Yeah. It's too late for you, not for me. I don't give a fuck if you got a college degree. Did you learn anything really worth anything? 200 grand later and we're not even working. Student loans worth more than what we're earning. Best lesson I learned is to keep on searching. Find your true passion and get to work. And better take action or you end up serving. Yeah, that's a fact. So you better clean up your act. So you better grow yourself a sack and tell the world they can suck on that. Don't come back, pack your bags. You take a trip and don't relax. You hit the switch and just attack. You find your niche and make some racks. Don't hold back. Everybody wake up, it's time to break up with the life you made up. It's time to trade up, live the life you want now, a life you don't doubt. I could give a fuck how, just figure it out. Wake up, wake up, man, this life is a blur. Everyone's got an opinion, so which one you prefer? 'Cause I'll give you one that's coming from an entrepreneur. Don't give up on your dream if it's what you deserve. Yeah. Failure ain't an option, so I'd be cautious. I hope that you're watching. Don't try to stop this, work until I'm nauseous. 'Cause I will not quit, no, because
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ve videoyu bitiriyoruz. Bayağı kastık. Diğer bölgeyi açtık. Ekstra şimdi burada 218 milyon yapacağız. Biraz fazla kasmışım galiba. Böyle yapalım hatta. Nerede? Şu en alttakilerden sileyim bir sırasını.
Şöyle. Yok. 9 tane silelim. Tamam mı? 6 milyon yapıyor zaten. Çok da bir şey yapmıyor. 10 milyonla basalım. Ya bundan son bölgeden bu çıkardığım top aşırı güzel de. Nadirlik olarak değil de bilmiyorum. Enchant olarak çok iyi. İki katına çıkıyor direkt. Kasılırsa güzel olabilir. Ben video dışı kasarım bu arada. Aa, yine çıktı. Ne çıktı? Küp çıktı. Buna bakarız. Olmadı bir enchant basarız gitmeden. Enchant ucuz. Enchant ucuz değil aslında da. Yani yapacak da bir şey yok yani. Aha, bir tane daha çıktı. Hangisi? Mor çıktı büyük ihtimalle. Aynen. Okey. Şimdi rebirth atıyoruz hemen. 200'den 800K geliyor. Evet. 530. Az kaldı ya, az kaldı. Bir dahaki bölümde büyük ihtimal o yumurtadan açarız. Ya Rebirth'lerde bir şey yokmuş. Ekstra bir şey yokmuş bu arada. Ben bölüm arası atarım diye düşünüyorum. Şimdi bunu harcamayacağım. Şey yapacağım, bir kez daha bekleyeceğim. Bir de bir daha atacağım. Böyle basacağım bunu. Şimdi şu an basmanın pek mantığı yok. Neye basabilirim ki, basabilirsem yani. Mantıklı gelen bir şey yok. Şunu enchant basacağım ya. Şu çok merak ettim. Ne enchant gelecek. Besin nikasına kadar para geldi. Şimdi şuradan hemen şunları silelim. Dediğim mantığı yapıp. Bir tane 10-15 milyon para gelecek zaten de. O kesin bir şey. Bakıyorum. 33 milyon. Üf. Baydık parayı, baydık. Şöyle şunu 1 milyon isteyene kadar geliştireceğim. Ben bunu da 1 milyon isteyene kadar geliştireceğim. Hatta şunu bir 80 yaparım. Bunu da 80 yapayım. Yok daha. Evet. Şincik. Hemen gidelim şuradan. Oha. Bir vursam zaten dünyanın parası gelecek. Tamam. Hemen gidip açalım. 4K geç. 15K'yı da açalım. Geç. Hemen bırakalım şuradan. Ben dedim ki video arası kasacağım.
72 level, 73 level. Başka bir şey var mı? Express 1 geldi. Başka bir şey var mı? Sharpness 2 geldi. Hayır. Prestige 1 geldi. Yok. Express 1 geldi. Strange 1 geldi. Geç. Lan Prestige bir şey gelse. Prestige 1 değil ya. Of. Güzel oldu. Bir düşüyor ama çok güzel oldu. Çok aşırı güzel oldu. Neyse o zaman arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bu arada videonun yorum yapmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.
But you hurt me so much that I had to leave you. Girl, I thought that you and I would be perfect together.